Hepinize yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda yeni makyajlı Tiguan var. Bu Tiguan'ı almadan önce bayide de yanımda makyajsız kasası ile birlikte çekmiştim. Onu da videoların arasına koyarım. Bu videoda yeni Tiguan'ın fiyatlarını, yakıt konusunu ve birçok konuyu bu videoda bulacaksınız. Haydi gelin aracımızı daha yakından inceleyelim. Kafanızdaki soru işaretlerini giderelim. Aracımızın anahtarını genelde merak ediyorsunuz. Anahtarı şu şekilde, burada yeni logoyu görüyorsunuz. Anahtarda fazla değişiklik yok ancak sadece burada yeni logoda değişiklik olmuş. Şimdi ön kısmına baktığımız zaman eski makyajsız kasasında bu Tiguan'ın buradaki farlar bu kadar böyle sivri gelmiyordu. Burada kesiliyordu. Ancak burada daha gözü kısık, bu arkaya doğru uzanan şu şekilde daha agresif bir far oluşturmuşlar. Karşıdan gelirken eski ve yeni Tiguan'la baktığınız zaman bu kasanın daha böyle gözleri kısık bir şekilde baktığının farkına varmanız kolay oluyor. Oradan ayırt edebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada markanın logosunu görüyorsunuz. Eskiden bu üç boyutluydu. Buralar derinde ancak şu an iki boyutlu olarak karşımıza çıkıyor. Bu aracımız Life paket. Bunun eşdeğer paketi olan Comfortline paketinde burada krom parçaları görüyordunuz. Ancak Life paketinde bunda krom parçaları koymamışlar. Onun yerine şu aşağıki kısımda gördüğünüz gibi burada tamponun üstünde yerleştirmişler. Sağ tarafta bulunan eski kasası, sol tarafta bulunan da yeni kasası olarak karşımıza çıkıyor. Net bir şekilde burada görüyorsunuz. Ön ızgara, farlar, sağ taraftaki Comfortline, sol taraftaki Life. Yeni Tiguan'ımızda üç adet paket bulunuyor. Bir tanesi Life, bu gördüğünüz paket. İkinci paket ise Elegance. Donanımlı paket ise R-Line olarak karşımıza çıkıyor. Bunda Life, Life'ın eş değeri de Comfortline. Krom parçayı koysalarmış daha güzel olurmuş ama logo çok güzel olmuş. Ben başarılı buldum ve alttaki bu krom parçanın da güzel olduğunu görüyorsunuz. Burada bu, bu arada özellikle farların bu kısık olması da gayet hoş bir görüntü katmış. Aynı zamanda farlarımızda burada led farları görüyorsunuz. Haydi motorun kaputunu açalım. Size biraz da ondan bahsedeyim. Burada bizi Tiguan'ın şaşırtmadığını görüyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi burada da bir özel bir yalıtım var. Bu yüzden de motor sesini gayet iyi yalıtıyor. Burada da gördüğünüz gibi birçok yüksek segmentteki araçlara buraya sadece elle manuel olarak kontrol edilebilen kol koyuyorlar. Ancak buna da amortisör koymaları gayet O kullanış açısından güzel olmuş. Motorumuz bir beş T S I A C T benzinli motor, yüz elli H P ve iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. dört silindir bir motorumuz var. A C T dediğimiz aktif silindir yöntemini ise birazdan sizlere anlatacağım. Aracın yan kısmına geçtiğimizde on yedi inç jantlarımız mevcut. Bu jantlar bundan önceki makyajsız kasasında da aynı jantlar vardı. Ancak burada jantın üstündeki logonun yine iki boyutlu olduğunu ve değiştiğini görüyorsunuz. Bu da yine jantlara güzel bir görüntü katmış. Burada yine ön tampondan arkaya doğru giden çamurluk sistemi, siyah parça burada arkaya doğru gidiyor. Biliyorsunuz S U V'larda zaten genellikle böyle yapıyorlar. Burada aynanın üstünde de sinyal lambaları var. Aracımız Life paket, en boş paket olmasına karşı burada hem altta ve hem üstte krom çıtaların burada aş-, arka tarafa doğru bütünleşiyor. Komple hem altta hem üstte birleşen krom çıtalar mevcut. Ve yan taraftaki bu aynalar ise otomatik olarak katlanıyor. Yani Life pakete bunu koymaları da güzel bir donanım olmuş. Yan kısmını incelediğimizde buradaki şu çizginin arkaya doğru, bagaja doğru uzandığını görüyorsunuz. T-Roc'ta ise şu arka kapının bu orta kısmında aşağıya doğru beli oluyor. Ancak bunda daha sert, daha karizmatik bir görüntü yakalaması açısından ön taraftan arkaya doğru bu şekilde sert bir görüntü oluşturmuşlar. Hatta burada arka stop lambalarının üstüne doğru buradan gelen çizgi bu şekilde ilerliyor. Üst taraftaki ve alt taraftaki krom çıtanın bu aşağıda kapı altlarında da olduğunu görüyorsunuz. Gayet hoş olmuş. Böyle bütüne baktığımızda üst taraftaki tavan raylarının siyah olması da ben sevdim. Bu yeni farları ve bu kapıdaki bu çizgi ve üstündeki siyah tavan raylarıyla birlikte çok karizmatik göründüğünü söyleyebilirim. Gelelim aracımızın arka kısmına. Arka kısmındaki stop lambalarının da değiştiğini görüyorsunuz. Diğer kasada nasıl olduğunu da videoda yer vereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet hoş ve şık gözüküyor. Ve onun yanındaki Tiguan yazısı da artık değişti. Sol tarafta bu kısımda bulunan Tiguan yazısı burada ortaya geniş bir şekilde yazılmış. Markanın logosunun da yine değiştiğini, iki boyutlu olduğunu burada görüyorsunuz. Bu şekilde daha hoş bir görüntüye sahip oldu. Bu makyaj kasadaki tampon da yeni bir tampon. Burada gördüğünüz bunun bir üst paketinde burada krom parçalarla kaplı şöyle iki tane egzoz çıkışı gibi görüntü oluşturan yerler var yeni. Ancak bunda da bu şekilde kapalı olarak gözüküyor. Ama bunun bir önceki makyajsız versiyonunda bu şekilde değildi ve burada bir krom parça var gördüğünüz gibi. Öndeki krom parçanın yine arka tarafa da uyum sağlaması açısından koymuşlar. Buradaki reflektörleri de bu şekilde görünüyor. Bagaj hacmimiz ise oldukça yeterli. altı yüz on beş litrelik bir bagaj hacmimiz var. Ancak arka taraf gösteremiyorum çünkü çok karışık ama altı yüz on beş litre bagaj hacmi ile yeterli miktarda alana sahip. Aracın bir de arka kısmına göz atalım.
Arka kısma baktığımızda iki tane üçgenin oluşturduğu kareler kareler var. Bu şekilde. E, hoş gözüküyor ancak ben tabii ki bu tarzı sevmiyorum. Aynı zamanda burada kolunuzu koyabileceğiniz bir yer var ve buradaki burada da iki adet bardaklık var. Ortada küçük bir yer var. Bagaja ulaşmak istediğiniz zaman buradaki düğmeye basarak arka taraftan bagaja ulaşabiliyorsunuz. Hem bunun olması hem de bu şekilde koltuğun aşağı doğru inmesi yükleme açısından çok kolay olmuş ve konfor açısından da gayet güzel olmuş. Ve burada aynı zamanda şuradaki şu ipi çektiğiniz zaman bu koltuğun da yattığını görüyorsunuz ve arka taraftaki bagaj alanını çok fazla artırabiliyorsunuz ve burada bu şekilde dikleştirebilir. İsteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Koltukların ön kısma ve arka kısma gelmesi de her açıdan da iyi olmuş. Burada kapıya baktığımız zaman kapının üstündeki şu parçalar plastik. Burası da plastik ama yine de şuradaki bu parça gri parça bunu daha şıklaştırmış ve burada kapı kolunun da bu şekilde mat gri olduğunu, altında da böyle bir hoparlörümüz bulunmakta. Koltuğun arkasında şu şekilde telefonunuzu koyabileceğiniz böyle yerler mevcut. Gerçekten güzel düşünmüşler. Bunun altında da şöyle bir cep bulunuyor. Dediğim gibi burada bir ve iki adet bu şekilde koyabileceğiniz cepler mevcut. İkisinde de aynı şekilde. Ve burada orta kısımda şaft tüneli birazcık yüksek. Ama zaten arka taraftaki genişlik o kadar büyük ki burada üç kişi çok rahat bir şekilde oturabilir. Ama yine de şaft tünelinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Onun üstünde de burada bu şekilde havalandırma menfezini görüyorsunuz, iki adet burada. Yani burada üç taraflı havalandırma var zaten. Klima var burada. Buradan e, artırarak, eksilterek buradan ayarlayabiliyorsunuz klimanızı. Ve bunun altında da on iki voltluk bir şarj çıkışı bulunuyor. Sizlere bir de baş diz mesafesi yapmak istiyorum. Böyle ben oturduğum zaman bu şekilde gerçekten başımla bu tavan arasında yani yarım karıştan fazla bir mesafe kalıyor. Bu tarafa baktığımız zaman ise burada gerçekten yine yarım karışa yakın bir boşluk var ki bu arabayı ben kullanıyorum. Benim boyum bir seksen dört. Ön koltuğun yeterince arkada olmasına karşı arka tarafta çok büyük bir alan oluyor. Yan tarafta baktığımız zaman bunun ne kadar büyük olduğunu gayet güzel bir şekilde görebilirsiniz. Çok fazla mesafe var. O yüzden bu araç oldukça arka tarafta oturan yolcular için geniş olduğunu söyleyebilirim. Ve arka taraftaki yolcuyu yine düşünmüşler. Burada cepler koymuşlar ve çok rahat, çok geniş olmuş. Ve onun dışında burada öyle bir gözlük yeri var. Yolcu için gözlük koyma yerimiz burada mevcut. Buradan biz ulaşabiliyoruz. Ön tarafta ise ön yolcuya ait var. Birazdan ön tarafa geçtiğimde onu da sizlere anlatırım. Burada ışıkları görüyorsunuz. Bu şekilde ışıklarımız beyaz. Kesinlikle sarı değil. Bu da tabii ki üst segmentte bir araç, bir araç olduğunu, güzel bir şekilde yenilendiğini bu aracın bize gösteriyor.
Gelelim aracımızın ön kısmına. Ön kısmında burada yine arka tarafta olan bu gri parça güzel bir deseni var. Ve onun üstündeki bu parça arka tarafta sertti ancak burada yumuşak plastik olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada kapı açma, kapama tuşları, burada kolun mat gri oldu. dört cam otomatik. Burada otomatik katlanır. Buradan aynanızı katlayabiliyorsunuz. Havalandırma menfezlerini görüyorsunuz burada. Yine gri krom kaplama ile birlikte etrafları kaplanmış ve onun altında buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine havalandırma menfezleri aynı hizada bu şekilde sağ tarafa doğru gidiyor. Burada yeni olan bir şeylerden bir tanesi de buradaki direksiyon. Direksiyonu ben beğendim. Sadece yine burada her arabada olduğum gibi olmasını istedim. Şöyle ileri geri ittirdiğimiz zaman yuvarlak krom kaplama tuşlarının olması bu aracı daha zengin gösterirdi diye düşünüyorum. Ama bu logosuyla, direksiyonun yumuşaklığıyla ve yapısıyla birlikte gayet hoş bir direksiyon olmuş. Orta kısımda birazdan ekrandan sizlere bahsedeceğim. Tabi bu arabada zaten hız sabitleyici, hız sınırlayıcı hepsi bulunuyor. Otomatik far bulunuyor. Buradaki kadranı görüyorsunuz. Kadran bu şekilde, tam olarak dijital değil. Bu araçta full paket olmadığı için ama R-Line modelinde burada dijital bir kadran görüyorsunuz. Burada analog olarak karşımıza çıkıyor. Her zamanki gibi standart. Burada gördüğünüz gibi ortada küçük bir dijital gösterge mevcut. Gözlere baktığımız zaman burada yeterli miktarda. Yine bu kapılarda yeterli miktarda ve Volkswagen'in en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de burada büyükçe bir yer oluyor. Buraya iki telefon bile kolaylıkla, rahatlıkla koyulabiliyor. Bunun üst paketlerinde opsiyon olarak buraya ekletebilirsiniz kablosuz şarj özelliğini. Burada iki adet Type-C çıkışı var. Bu arabalarda artık U S B çıkışı olmuyor. O yüzden Type-C çıkışları oluyor ve onun yanında da şurada on iki voltluk çakmaklık çıkışı bulunmakta. Bu vitesin etrafında da düğmeler var. Bu araçta aynı zamanda otomatik, e, el freni var. Auto hold sistemi de var burada. Auto hold'u açıp kapatabiliyorsunuz. Otomatik olarak kendisi el frenini çekip indiriyor. Park sensörünün kapatıldığı yer ve buradan da start stop'u kapatabiliyorsunuz. Bu araçta start stop da var ama buradan aktif ya da pasif edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben vitesi sevdim. Vites çok güzel gözüküyor. Görüntüsü çok güzel. Kaba diyenler olmuş ancak ben vitesi beğendim. Bu, e, P, R, N, D, S var. S sport modu, aşağı doğru sport ve sağ taraftan da artı eksi olarak vitesi ayarlayabiliyoruz. Ancak burada yüzükle kullanılan kullanıcılar için, özellikle bayan kullanıcılar için burada çizikler oluşabiliyor. Bunun daha iyi bir yapıda olmasını tercih ederdim. Bu tabii ki daha iyi bir malzemeden olabilirmiş. Çünkü burada kötü bir görüntü oluşturmuş. Ama genel olarak baktığımızda vites de güzel. Vitesin özelliklerinden birazdan yol testinde sizlere bahsederim. Ve bunun üstünde de, buradaki gözün üstünde de burada dijital göstergeyi görüyorsunuz klimanın. Klima burada tamamen dijital. Hatta şöyle ben size çalıştırayım. Buradan on off'u kolay bir şekilde basarak alıştırı açabiliyorsunuz.
Ve burada ben genelde burada manuel tuşlar arıyorum. Ancak bu araçta kesinlikle aramadım. Çünkü o kadar kolay ki açması kapaması. Bu şekilde gördüğünüz gibi artırıp eksiltebiliyorsunuz. Hiç zorlanmadan buradan klimayı kumanda edebilirsiniz. Burada orta kısma geldiğim zaman burada yine iki adet bardaklığın olduğu bir yer bu şekilde şık bir görüntü oluşturuyor. Bir yer var. Burada da kolumuzu koyduğumuz kolçağımız var. Burada bu şekilde derin bir göz var. Demelerini ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada en güzel şeylerden bir tanesi de tabii ki kocaman ekran olmuş. Burada Apple CarPlay ve Android sistemine buraya uyarlayabiliyorsunuz. O yüzden buradan tekrar bir navigasyona ihtiyacınız olmuyor. Burada bu ekranı şu şekilde yaptığınız zaman saatin göstergesini de kendi zevkinize göre buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben analog istiyorum diyorsanız bu şekilde olabilir. Ama dijital istiyorum göster diyorsanız bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Burada bu dokunmatiğin kullanılması oldukça kolay. Ben gayet sevdim. Buradan açtığınız zaman şu şekilde ekranı bu şekilde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Birazdan yakıt performansını da sizlere buradaki göstergelerden anlatabilirim. Aracın ses sistemi de gayet güzel olmuş. Tabii ki bu en dolu R-Line paketinde ise Harman Kardon ses sistemi olduğu için, bu hoparlör olduğu için bu kısımda bu göz mevcut ama R-Line'da da bu göz mevcut değil. Eleştiri yapmam gerekirse tabii ki burada gördüğünüz bu ekranın bu üst kısımda biraz daha üstte konumlandırıp şuradaki bu havalandırma menfezlerinde aynı hat üstünde değil de biraz daha sağda ve solda olsaymış. Çünkü burada pek fazla burada ekranın bakılması tam ergonomik ve kolay kullanışlı olmuyor. O yüzden bu ekranın burada biraz daha üstte konumlandırılmasını tercih ederdim. Yukarı kısma geçtiğimizde böyle kibar bir ayna görüyorsunuz. Tuşlarımız ise gördüğünüz gibi buradaki lambalarımız da L E D beyaz far olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada şu şekilde şöyle bir kaba bir görüntü oluşturan bir yer var. Tabii ki biraz önce anlatmıştım. Arkadakinin gözlüklüğü de bu kısımda ve öndeki kişinin de gözlüğü burada bu şekilde açılabiliyor kolay bir şekilde. İçindeki malzeme de güzel. Tabii bu malzeme güzel olmuş. İki tane düş, dört tane gözlük için düşünmüşler. Ancak yani buna gerek var mıydı diye bir soru sorabilirsiniz aslında. Bu aracımız full paket olmadığı için cam tavanımız yok. Ancak siz yine opsiyon olarak aldırabilirsiniz tabii ki. Ama gör dediğim gibi buradaki hani bir uçak kokpiti görüntüsünü andırmış, güzel olmuş, yararlı bir göz olmuş olabilir. Ancak burada bir kaba gözükmüş diye ben düşünüyorum. Sizler de yorum kısmına bunu yazabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi açtığınız zaman gördüğünüz gibi yine beyaz lambalarımız yanıyor. En azından buradaki L E D olmasa da beyaz lamba olması gayet hoş. Yine premium sınıfta bir araç olduğunu göstergesi olmuş.
Buradaki, buradaki gri parçanın bu ön konsolda da olduğunu görüyorsunuz. Ve burayı açtığımız zaman ise burada, burada soğutmalı torpidomuz mevcut. Araca şöyle bir genel baktığımızda ise gördüğünüz gibi aracın ön konsolu gayet şık gözüküyor. Haydi gelin aracımızla birlikte bir de yol testine çıkalım.
Tiguan'ın yeni makyajlı Tiguan'ın içinden yol testini de yapmak istiyorum. Şimdi özellikle motordan biraz bahsetmiştim. iki yüz elli Newton metre torka sahipti. Aynı zamanda bu araç bir beş T S I benzinli A C T diye geçiyor. A C T dediğimiz şey ise yani şöyle oluyor. Aktif silindir yönteminde şu oluyor. dört silindirden iki tanesini kapıyor. Ee, bu yüzden daha az yakıt yakmanızı sağlıyor ve daha ekonomik olmasını sağlıyor. Bir işaret çıkıyor. Bu işarete bakarak baktığınızda burada yandığı zaman aktif silindir kapama yönteminin çalıştığını görüyorsunuz. İki silindire düşüyor ve burada da size yakıt tasarrufu sağladığını buradan görüyorsunuz. Hatta ben genelde ona dikkat ederek kullanmaya çalışıyorum arabayı. Yani bu şekilde size yakıt tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda şimdi aracın süspansiyonlarına geçtiğimizde aracın süspansiyonları yumuşak, çok yumuşak olmasa da sizi rahatsız etmiyor diyebilirim. Ve kullandığınızda eski, ben bundan önceki kasadaki Tiguan'la kıyasladığım zaman bu kasanın daha iyi yalıtım yapıldığını görmekteyim. Çünkü bundan önce kullandığım zaman otobanda ve diğer şehir içinde kullandığım zaman dışarıdan içeriye çok yüksek ses alıyordum ve o beni rahatsız ediyordu. Ancak bu araçta bunu çözmüşler. Çünkü gerçekten motorun sesini de içeri almıyor. O yüzden motor da sessiz çalışıyor zaten. Onu da söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman şu an için içeriye herhangi bir ses almıyor. Gayet iyi durumda yalıtımı bu aracın. Direksiyonuna geçtiğimiz zaman direksiyon, Volkswagen grubunun direksiyonları yumuşak. Hele ki ben Karoq'da test etmiştim. Karoq'un çok daha fazla yumuşaktı ama bu ona göre birazcık daha, e, sert diyebilirim ama gayet diğer araçlara göre kıyasladığımız zaman bu aracın direksiyonu çok yumuşak. Sizlere biraz da vites ve şanzıman konusundan bahsetmek istiyorum. yedi ileri vitesimiz var. Vitesin üstünde S var. Aşağıya doğru çektiğimiz zaman sport moduna alıp sport modunda kullanabiliyoruz. Ve yan tarafa doğru ittirdiğimiz zaman ise artı eksi olarak da kendimiz buradan vitesi değiştirebiliyoruz. Ama onun dışında kolaylık sağlaması açısından burada Life pakette dahi burada kulakçıklarımız var. Life pakette de toplam üç pakette de bunun en boş paketine de Volkswagen burada kulakçıkları koymuş. Buradan artırıp azaltarak da vitesi buradan kontrol etmemiz çok kolaylık bize sağlıyor. Bu da bunun avantajlarından bir tanesi. Boş pakette dahi bu F bir kulakçıklarımızı görüyorsunuz.
Vites geçişlerine baktığımız zaman ise vites geçişleri kesinlikle öyle çok fazla hissettirmiyor. Ancak sadece yokuş inerken, e, frene bastığınızda o motorun birazcık zorlandığını hissediyorsunuz. Sanırım bu da normaldir diyebilirim. Gelelim bu yeni Tiguan'ın fiyatlarına. Fiyatlara baktığımız zaman burada tabii ki çok yüksek fiyatlar görüyorsunuz en dolu paketinde. Life'ın dört yüz otuz bin beş yüz. Ancak tabii ki yine ikinci eline baktığınız zaman üç yüz altmış binden başlayan fiyatlar görebiliyorsunuz daha önceden alınan araçların. Ama şu an sitesinde gördüğümüz fiyatlar dört yüz otuz bin beş yüz olarak gözüküyor. Bundan bir sonraki paket ise Life'dan sonraki Elegance olarak karşımıza çıkıyor. Elegance ise dört yüz yetmiş sekiz bin beş yüz kırk sekiz T L, internetteki fiyatı ise bu. Bunun bir üst paketi de R-Line olarak geçiyor. R-Line zaten en dolu paketi. Yani Life, Elegance, R-Line. R-Line ise burada donanımsal olarak eklettiğiniz zaman birçok şeyi beş yüz seksen bin, beş yüz doksan bin bandına kadar çıkabiliyor. Çünkü ek donanımlar eklediğinizde araç yarım milyonu geçkin oluyor. Tabii ki bu bana fazla geliyor. beş yüz seksen bin verip de acaba Tiguan alır mısınız diye düşünüyorsunuz dolu paketinde. Rakiplerine baktığımız zaman ben mesela daha önce yine Mercedes bayine gittiğimiz zaman G L B'yi gördüm. G L B çok hoşumuza gitmişti. Kıyasladığımız zaman tabii ki Mercedes bundan üstün diyebilirim. Ama R-Line olmayıp da Life paket aldığınızda Life paketin bu anlattığım birçok donanıma sahip, size yeterli miktarda konfor sağlıyor. Bu fiyatta baktığımız zaman ikinci eli üç yüz seksen bin, üç yüz doksan bine zaten bulabiliyorsunuz. Bence makul olmuş oluyor. O yüzden tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Bir de yakıt konusuna değinmek istiyorum. Bu aracı uzun zamandır kullanıyorum. Buradan bakabiliriz. Son yirmi üç kilometrede altı nokta sekiz. Bu buradaki ekranda yakıt aldıktan sonraki durumu sizlere de gösteren bir ekran yapmışlar. Burada baktığımız zaman ortalamamız üç bin yüz altmış kilometrede bakalım. yedi nokta sıfır litre. Fabrika verilerinde beş nokta altı, altı litreleri, altı buçukları görebilirsiniz ancak oraları düşürmeniz gerçekten imkansız. Ama gerçekçi baktığımız zaman yedi litreler mantıklı duruyor. Ama tabii ki bu üç bin yüz altmış sekiz kilometrede yedi litre. Burada baktığımız zaman dört yüz doksan beş kilometrede baktığımız zaman ise yüz kilometrede yedi buçuk litrelerde yaktığını görüyorsunuz ki bu Tiguan'ın gerçek yakışı. Bunun altına çok düşürmeniz imkansızlaşıyor. yedi litrelere gelip görebilirsiniz ama yedi litrenin altında görmeniz neredeyse imkansız diyebilirim. Yakıt konusundan da fiyat konusundan da bahsettim. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Lütfen kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.